Sevgili seyirciler, Bursa T V ekranlarında sabahın demine hoş geldiniz. Ekranlarda açık ara en çok izlenen sabah kuşağı programları arasında Bursa T V'nin bu yayın kuşağında bizler yine startımızı verdik. Ve ilerleyen dakikalarda gazete turuyla beraber birlikteliğimizi devam ettireceğiz. Birazdan yönetmenim, sevgili yönetmenim Adem Sevim'den Bursa Sancak, Sabah ve elbette ki Takvim Gazetesi diye devam eden Furya'da efendim manşetleri, sürmanşetleri ve başlıkları sizlerle birlikte paylaşacağız. Hatta yavaş yavaş şöyle gelelim. Sevgili Adem, şöyle Bursa Sancak Gazetesi'ni de birazdan paylaşacağım. Ancak her zaman olduğu gibi ekranlarını henüz yeni açmış olanlar, programa yeni dahil olanlar ya da program içerisinde bizlere efendim sosyal medya aracılığıyla Facebook, Twitter ve YouTube kanalımızdan eşlik etmek isteyen siz değerli izleyicilerimiz ve elbette ki ekranları başındaki sevgili seyircilerimiz de programı günün sorusuyla takip ederken bir taraftan da yine birazdan soracağım soruyla eşlik etme şansına sahipsiniz. Yine her zaman olduğu gibi sabahın deminde klişelerden bir tanesi günün sorusu, arkadaşlarımızla birlikte haber merkezinde birçok fikir ortaya atılmışken bizler efendim özellikle WhatsApp grubumuzdan şunu düşündük. Ne sorsak, sabahın deminde bugün neyi paylaşsak ya da sabahın demiyle ilgili günün sorusu kısmında neyi gündeme getirsek diye oldukça eh, düşündük, beyin fırtınası yaptık. Birçok arkadaşımız Süper Lig'de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın amansız şampiyonluk yarışında ligin sonuna da artık yavaş yavaş yaklaştığımız e, ya da yarısını geride bıraktığımız, ligin sonu olur mu? on dördüncü haftadayız ama çekişme, mücadele Fenerbahçe Galatasaray arasındaki e, kıyasıya şampiyonluk mücadelesinde efendim bizler de merak ettik ve sabahın deminde an itibariyle sizlerle birlikte sosyal medyada yorum bölümünde Süper Lig şampiyonu kim olur şeklinde bu soruyu da soralım. Fenerbahçe Galatasaray arasındaki e, kıyasıya mücadeleden bahsettik. Elbette ki lig üçüncüsü, dördüncüsü ve devam eden puan cetvelindeki sıralamaya baktığımız zaman Fenerbahçe Galatasaray'ın açık ara rakiplerine puan farkı attığını da görüyoruz efendim.
Dolayısıyla durum da böyle olunca ya Fenerbahçe ya da Galatasaray sezon sonunda şampiyonluk için ağır favorilerden e, iki takımdan bir tanesi sevgili seyirciler. Peki sizin fikriniz, düşünceniz, sabahın deminde paylaşmak istediğiniz dipnotlarınız var mı efendim? Süper Lig şampiyonu kim olur? Bunu soralım. E, ağır favori demiştik, Fenerbahçe veya Galatasaray. Hangi takım sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüsler şeklinde de günün sorusuyla devam edelim. Şimdi gazete turumuzu başlatalım. Dün malum efendim herkesin yüreğini ağzına getiren Marmara depremi ya da merkez üssü yaşadığımız kent Bursa olarak düşünürsek Gemlik Körfezi'nde saat on kırk iki sularında öncesinde beş nokta bir ve üç dakika sonra yine aynı bölgede bu sefer dört nokta beş şiddetindeki depremle efendim bir sarsıldık, korktuk, endişelendik. Elbette ki bu esaretin devam eden sürecinde ne olacağı ile ilgili yine arkadaşlarımız ve gün içerisinde haber merkezindeki editörlerimiz hiç durmadılar. Parmakları sürekli olarak çalıştı. Haber merkezinde ana haber hazırlığı yapan, ana haber bültenini sunmak için efendim sevgili Eli Cengiz de hemen hemen dün herhalde haber merkezinde günün yoğunluğunda en çok telefon trafiği yapan isimlerden bir tanesi oldu. Bunu da paylaşalım. Bursa Sancak Gazetesi dün korkutan depremle ilgili önemli başlıkları efendim gündeme getirdi. Kim sosyal medya hesabında depremle ilgili Bursa'da özellikle neler söyledi? Bunu da birazdan paylaşacağız. Ama öncesinde Sancak Gazetesi'nin sür manşetinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle dünkü açıklaması oldukça ses getiren ve gündemi deyim de yerinde ise değiştiren açıklamalardan bir tanesi. Bakın gönül dostları, Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze Filistinlerindir, ebediyen de öyle kalacaktır şeklinde bir açıklamada bulundu. Birazdan Takvim ve Sabah gazetesinde Başkan Erdoğan'ın yine önemli açıklamalarından birkaç tane kesiti, birkaç tane efendim satır başını ve başlığı sizlerle birlikte paylaşacağım. Ama öncesinde bakalım burada Bilim Teknoloji ve Sanayi Bakanı Fatih Kaçar'ın da sevgili Adem hemen üst tarafta izleyicilerimizin de efendim gördüğü, kartal bakışıyla gördüğü şu önemli başlığı paylaşalım. Türkiye'nin uluslararası arenadaki bilim misyonu güçlendireceğiz. Bunu kim söylemiş efendim? Çok çok değerli bakanlardan bir tanesi Fatih Kaçar, Bilim ve Teknoloji Bakanı. Efendim dünkü açıklamalarında arkadaşlarımız da ekrana şu an yansıtıyorlar. Biraz daha ekranı büyüttüler. Türkiye'nin uluslararası arenadaki bilim konumunu güçlendireceğiz şeklinde bir açıklamaya Bursa Sancak Gazetesi yer vermiş. Bunu da belirtelim. Biraz aşağı indiğimiz zaman, ha bu arada şunu söyleyelim. E, Sancak Gazetesi ile ilgili efendim şu paylaşımı yapalım. Bakın TÜİK ile ilgili enflasyon rakamları Kasım ayında merak edilen enflasyon rakamları da açıklandı ve Bursa Sancak Gazetesi hemen sürmanşetinde TÜİK Kasım ayı enflasyon verileri açıklandı şeklinde efendim e, bilgilendirmeyi yapmış. Merak edilen açıklamalardan bir tanesiydi. Bunu da söyleyelim. Bursa Sancak Gazetesi yer vermiş. Sevgili Adem, hemen aşağı doğru inelim. Az önce bahsetmiştim sevgili seyirciler. Dün Bursa on iki, on kırk iki sularında depremle sarsılan, başta Bursa, Sakarya, Kocaeli, Yalova, hatta Bilecik, İstanbul'da, İstanbul'un neredeyse tamamında hissedilen beş nokta bir şiddetindeki efendim sarsıntının ardından işte Bursa ile ilgili fotoğrafa baktığımız zaman şöyle yakınlaştıralım. Marketlerde, reyonlarda hanımlar beyler işte görüyorsunuz ekranlarda da yansıttığımız gibi reyonlarda yerlere savrulan bir takım malzemeler. Tabii biz de o esnada haber merkezinde arkadaşlarımızla birlikte haber toplantısı yaptığımız dakikalarda hepimiz aynı anda önce ne olduğunu anlamaya çalıştık. Arkasından da depremi hisseden bendeniz ve diğer takım arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız bir anda ayağa kalktık. Haber toplantısını yarıda bıraktık ve efendim süre gelen mesaimizde bizler de haber trafiğine e, fazlasıyla efendim gündeme dair yer vermeye başladık. Bakın deprem Bursalılara panik yaşattı. Panik yaşadınız mı? Aslında bu soruyu da sizlere yöneltmek gerekiyor. Dün Bursa'da saat on kırk iki sularında efendim yaşadığımız deprem sonrası sokaklara kendini bir anda atan, önce ne olduğunu şaşıran ve arkasında panikle efendim sokaklara kendini bırakan vatandaşlarımızla da konuşma şansını yakaladık ve onlar da birçoğu kapalı ortamda, e, ev kadınları mutfakta, efendim çalışma sürecinde, o mesai sürecinde efendim e, iş yerlerinde olan birçok vatandaşımız iş yerlerinde ve bazı vatandaşlarımız da efendim yollarda seyir halindeyken maalesef ki bu depreme yakalandı. Hissedenlerin ve korkanların adeta esaretle, korkuyla kendini sokaklara, caddelere atan vatandaşlarımız da efendim e, söyleyebiliriz. Öte yandan, öte yandan Depremle ilgili biraz yukarıya çıkalım mı Adem? Biraz yukarıya çıkalım. Çok da fazla oynatmayalım çünkü odaklanalım ki depremi bahsedelim. Depremden bahsedelim. Bakın onlardan bir tanesi depremle ilgili özellikle Trilya'da efendim neler yaşandı? E, Mudanya'da, Mudanya'da ne oldu? Onlar merak edilmişti. Sayın Vali de, Bursa Valisi efendim Sayın Demirtaş da e, bununla ilgili e, hemen bir koordinasyon, yani bir toplantı yaptı ve Bursa Valisi Mahmut Demirtaş depremden hemen sonra sonrası kamu efendim e, kurumlarının, kaymakamların, muhtarların, belediye e, efendim başkanları ve kurmaylarıyla e, sahada olduklarını altını çizdi. Bakın e, bazı yerlerde binalarda çatlaklık vardı. Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türk Yılmaz'ın açıklamalarından bir tanesi efendim. Trilye'de ve e, Mudanya'da sizler de takdir edersiniz ki efendim bazı binalarda İstanbul'da da maalesef ki korkutan depremden sonra e, eski binalar, başta eski binalar olmak üzere bazı binalarda da maalesef ki çatlaklar oluşmuş oldu. Bunu da söyleyelim. İşte Vali Demirtaş'ın efendim az önceki haberde bahsetmiştim. Deprem toplantısı önemli açıklamalar yaptı. Tüm ekiplerimiz de depremden hemen sonra sahadayız mesajını gönderen Sayın Demirtaş, Bursa Valisi efendim. Diğer taraftan baktığımız zaman ha şu haber de önemli. Bakın Bursa depremine ilişkin bir açıklama da AFAD'dan geldi. Tabii merak edilen, gözlerim ve kulaklarım bir anda odaklandığı noktalardan bir tanesi AFAD'dan bahsedebiliriz. AFAD Genel Müdürü, onu Kahramanmaraş depreminden sonra tanıdık. Ekranlarda çokça izleme şansını bulduk efendim. Orhan Tatar'dan bahsediyorum. Gemlik Körfezi ile ilgili aslında o bölgede hareketli bir fay hattının olduğunu, bu süreci yakından takip ettikleri gibi Sayın Tatar aynen şu ifadeyi kullandı. Zaten o bölgede beş nokta beşin üzerinde ya da beş noktanın, beş noktanın hemen üstünde bir depremin olabileceği ile ilgili verilerin olduğunu efendim açıklamıştı. Şimdi Bursa Sancak Gazetesi'ni sizlerle birlikte paylaştık gönül dostları. Adem Sevim'den, sevgili yönetmenimden hemen rica edeceğim. Çünkü dün sosyal medyada efendim Sancaktar Medya Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Tayyar Türkeş'in bir paylaşmış olduğu sosyal medya Twitter hesabından paylaşmış olduğu bir tweet vardı ve bu tweet kısa zaman içerisinde sosyal medyada en çok gündeme gelen, Ve viral olan efendim tweetlerden bir tanesi, bakın S P K'da görevden alınmalar olabilir. Bu tweetin paylaşımının hemen sonrası efendim, tabii gözler ve yine kulaklar meraklı bir şekilde e, Sancaktar Medya Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Tayyar Türkeş'e çevrildi. Bu tweet neden atıldı? Aslında tweet atıldıktan sonra Sermaye Piyasası Kurulu'nda efendim hangi hareketlilikler ve nedenler sorusu da üst üste sorulmaya başladı. Bakın Sancaktar Medya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muhammed Türkeş dün sosyal medya hesabında, Twitter hesabında efendim yüz binlerce efendim paylaşımcının ve görselde de şu an görüyorsunuz rakama baktığımız zaman sadece altı saatlik zaman dilimi içerisinde dört yüz elli bin insanın çok rahatlıkla yarım milyon insanın neredeyse gördüğü bir tweetin e, efendim bizler de paylaşımını yapıyoruz. Tabii Sayın Türkeş bu Twitter'ı paylaştıktan sonra gündem olmasına oldu da merak eden bazı takipçileri biraz yukarıya kaldırır mısın tweet'i? Bakın İskender bir takipçi Sayın Türkeş'e sormuş. Peki S P K'da görevden alınmalar olabilir iddiası üzerine bu kaynak nedir şeklinde efendim bir e, soru sorma ihtiyacı duymuş takipçi ve Sayın Muhammed Tayyar Türkeş de kaynak olarak Milli Ekonomi kanalını göstermiş sevgili seyirciler. Sabah gazetesiyle devam edelim mi turumuza? Hadi öyle yapalım. Sevgili Adem, bu arada bu arada Süper Lig'de şampiyon kim olur sorusunu efendim sizlere yöneltmeye devam ediyoruz. Bakın gelen mesajlar var Fenerbahçe Galatasaray arasında kıyasıya şampiyonluk mücadelesi tüm hızıyla devam ederken diğer taraftan da mesajlara baktığımız zaman bakın Balıkesir, Çanakkale, İzmir, İstanbul'dan, Çankırı, Yozgat, Trabzon'dan, Antakya'dan sevgili izleyicilerimiz ekrana hemen önüme gelen monitöre efendim e, mesajlarını paylaşmışlar. Bakın Fenerbahçe diyenlerin sayısı çok fazla. Yozgat'tan Alican, Fenerbahçe açık ara şampiyon olur Osman abi. Seni seviyoruz. Yozgat'a da selamlarımızı efendim canlı yayında Bursa T V ailesi olarak göndermeye devam edelim ve süreç içerisinde İstanbul'dan gelen, e, Üsküdar'dan gelen efendim, Üsküdar'dan gelen mesajlardan bir tanesi R R R R R R Galatasaray Galatasaray şampiyon şeklinde Ece'nin mesajı. E, Galatasaray sezonu şampiyon bitirecek. Sarı kırmızıyı favori görüyorum. Antalya'dan gelen bir mesaj. Efendim Köksal Bey Galatasaray şampiyon olacak. Arada bir bakacağım mesajlarınıza. Hanımlar beyler benim gönlümün Leyla ve Mecnunları. Burası Bursa T V ekranları, bendeniz Osman Korkmaz. Sabah programları içerisinde açık ara en çok izlenen, Bursa'da en çok tercih edilen sabah kuşağı programında sabah demişken sabahın deminde Sabah gazetesiyle de yolculuğumuz devam etsin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tıpkı az önce bahsettiğim gibi Bursa Sancak Gazetesi'nde yer verdiğimiz sürmanşette paylaştığımız haber gibi önemli açıklamalarından bir tanesi. Bakın, Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze kasabı yargılanacak şeklinde dün bir açıklama yaptı. İthafen baktığımız zaman İsrail'in efendim Siyonist bebek katili, acımasız, küstah, adını ne koyarsınız koyun ama dünya basınında tek bir ağızdan söylenen, nefret edilen, dünyada en çok nefret edilen liderler arasında zirvede yer alan bir isim Netanyahu ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine net ifadeleri, net söylemleri düne damga vuran önemli başlıklardan, manşetlerden bir tanesiydi. Sabah gazetesi de Gazze kasabı yargılanacak şeklinde efendim e, bir haberle güne başlamış. Bakın, Başkan Erdoğan dünyaya net mesaj yolladı. Netanyahu bir savaş suçlusu. Bunun dışında da Milosevic örneğini vermiş. Gazze kasabı efendim e, Netanyahu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Milosevic nasıl yargılandıysa efendim Netanyahu da o şekilde savaş suçlusu olarak yargılanacak şeklinde bir e, haber, önemli ve ayrıntıları, detayları paylaşılacak haberlerden bir tanesi. Bu arada Marmara depremi korkuttu efendim. Bakın, korkutan uyarı uzmanlardan. Ha, şunu da söyleyelim. Birazdan Takvim Gazetesi'nde bazı uzmanların, deprem uzmanlarının efendim önemli açıklamaları var. Bunu da paylaşacağım. Onlar biraz daha yüreklere su serpti ama Sabah gazetesi biraz bu konuyu sanki farklı mı işlemiş? Biraz yukarıya alalım mı haberi? Teşekkürler sevgili Adem. Bakın, Marmara depremi için korkutan uyarı şeklinde bir başlık. Yine önemli isimler Profesör Doktor Mehmet Ali Özdemir özellikle Gemlik bölgesi çok hassas konusunda bir açıklama yapmış. Dikkatli olmayız, olmalıyız şeklinde devam etmiş. Öte yandan yine Profesör Haluk Özener efendim Marmara depremi öncesi, yani bunu görmek doğru değil ama endişelenmemeli şeklinde bir açıklama yapmış. Tabii farklı, e, işin uzmanlarından çok da farklı mesajlar gelmeye devam ediyor. Diğer haberlere bir göz atalım mı? Öyle yapalım. Hadi.
Sevgili Adem, bakalım ne var ne yok gündeminde. Türkiye'nin gündeminde, dünyanın gündeminde efendim. Görüyorsunuz. Kundaktan mezara şeklinde bir haber var. Gazze'de bombalar yağmaya devam ediyor. Katil, bebek katili İsrail ordusu efendim. Masum kadınları, bebekleri ve çocukları katletmeye devam ediyor. Onlardan bir tanesi, bakın henüz altı aylık bir bebeğin kundaktan mezara, kısacık hayat hikayesinde kundaktan mezara kadar e, devam eden süreçte bir fotoğraflandırmayla Sabah gazetesi gündemine getirmiş. First Lady'den biraz bahsedelim mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın efendim eşi Sayın Emine Erdoğan'ın şuradaki en altta Sabah gazetesinde şunu da söyleyelim. Emine Erdoğan, suyumuz kaybolmasın, Türkiye'nin geleceği yok olmasın şeklinde bir manşetle, başlıkla efendim e, görüyorsunuz. Diğer taraftan şöyle gelelim, böyle gelelim istiyorsan sevgili Adem. Onu okuduk. Emine Erdoğan, First Lady okuduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok kıymetli, çok değerli. Efendim bizler tarafından da ilgiyle takip edilen, açıkçası hanımefendileri, Türkiye'deki kadınların örnek alınabileceği First Lady'lerden bir tanesi. O haberi okuduk. Biraz şu tarafa gelirsek çok rica edeceğim. Sevgili Adem, ben şöyle geleyim ki, ha sürmanşetimi devam ettirelim. Peki Kanarya'dan gol resiteli. Dün efendim Süper Lig'in kapanış mücadelesinde Fenerbahçe Kadıköy'de Sivasspor'la karşı karşıya gelirken Fenerbahçe'nin Süper Lig yarışında, kaldı ki günün sorusu olarak sizlere yöneltmiştik. Süper Lig yarışında Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Şampiyonluk ipini hangi takım göğüsleyecek, bunu ben sordum. Efendim siz zat hallerinize bu soruyu günün sorusu olarak yöneltmiş oldum. Okuyacağım. Gelen mesajların hepsini paylaşacağım. Her birine efendim tek tek yer vereceğim. Ama Sabah gazetesi sürmanşeti Fenerbahçe'nin dört birlik Kadıköy zafer, zaferini efendim e, gündemine getirmiş. Yerli Togg Tesla'yı solladı şeklinde haberlerden bir tanesi. Öte yandan baktığımız zaman farklı haberler var mı? Ha bu arada, bu arada biraz daha sürmanşete gelir misin? Sevgili Adem. Bakın efendim sahte dişçi ile ilgili sahte dişçi dişsiz bıraktı şeklinde bir haber, ayrıntıları, detayları Sabah gazetesi efendim iç sayfada, sayfa ikide de merak edenler için sahte dişçinin e, herhalde vatandaşla ilgili ayrıntıya bakalım. Özellikle e, dişlerini yapmak, yaptırmak isteyen efendim bir vatandaşın herhalde hayattaki en büyük şanssızlıklarından bir tanesini yaşadı. O günde ya da o dakikalarda dişinin diplomasının olmaması ve sonradan takılan dişlerin tek tek dökülmesiyle ilgili de Sabah gazetesi yer vermiş. Şimdi <clears throat> Takvim gazetesiyle turumuza devam edelim mi? Hadi öyle yapalım. Bir taraftan da Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Bunu sormuştuk Süper Lig'de. Sezon sonunda şampiyon kim olur sorusunda efendim. Galatasaraylı taraftarların özellikle sosyal medya üzerinde sanki biraz daha ağırlıklı olduğunu, biraz daha e, efendim e, heyecanla, istekle, arzuyla sosyal medyada e, özellikle YouTube kanalımızda göndermiş olduğu bir takım mesajlar var. Galatasaray şampiyon olacak diyenlerin sayısı Fenerbahçelilere oranla biraz daha fazla. Bunu da paylaşalım, bunu da söyleyelim. Çünkü ben sordum Süper Lig'de şampiyon kim olur? on dördüncü haftaya geride bıraktığımız ve ligin zirvesinde Fenerbahçe ile Galatasaray'ın otuz yedişer puan olarak ligin bir ve ikisi lider Fenerbahçe, takipçisi Galatasaray. Bu arada cumartesi günü Fenerbahçe'nin efendim Beşiktaş'la mücadelesi var. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı da herhalde maçın sonucu en fazla merak edilen maçlardan bir tanesi olarak Süper Lig'in hafta sonu e, efendim e, maç serisine ya da maç gündemine damga vuracak Beşiktaş-Fenerbahçe maçının hatırlatmasını da yapalım. Şimdi Takvim Gazetesi yine Fenerbahçe'den bahsetmiş. Bakın Nihat Kahveci'nin özellikle e, atmış olduğu muhteşem. Nihat Kahveci'nin dün maçı izlediniz mi bilmiyorum ama Kadıköy'de Sivasspor mücadelesinde ortaya koyduğu performans ve atmış olduğu muhteşem gol, uzaktan sonsuza bir şut vurdu Nihat Kahveci. Hani Sivasspor kalecisi Ali Şaşal'ın da bu, bu topu çıkarmasının neredeyse imkansız olduğu şutlardan bir tanesiydi. Galatasaray ile ilgili önemli haberlerden bir tanesi. Bakın şöyle gündeme hemen getirelim mi? Galatasaray ara transfer sezonunun başladığı <clears throat> ve yakında efendim kadroları, şampiyonluk için kadroların güçleneceği, e, Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde hangi futbolcuları transfer edeceğini e, yavaş yavaş tiyoları da aslında gündeme gelmeye başladı. Ara transfer çalışmalarında efendim Galatasaray'ın e, yaşamış olduğu Zaniolo, Aston Villa'dan Zaniolo ve devam eden süreçte efendim e, Tete ile ilgili e, önemli iddiaları var. Aslında çifte telli şeklinde de bir efendim haber var, bunu da paylaşalım. Endişeye gerek yok şeklinde yine manşetlerden bir tanesi. Şunun sabit kalmasını istiyorum sevgili Adem. Sürekli olarak oynamayalım çünkü e, haber takibi yaparken, okurken zorlanıyorum. Ben ne zaman sana ya da size söylersem sevgili yönetmenim, o anda siz yavaş yavaş aşağı indirin, sürmanşete çıkarın, alt başlıklarına bakalım. Çünkü fazlasıyla ekran oynadığı için haberleri, önemli haberleri ve başlıkları kaçırmak istemiyorum. Manşette kalsın. Bu şekilde beş nokta bir korkuttu, endişeye gerek yok şeklinde. Efendim Takvim Gazetesi'nin haberlerinden bir tanesi. Bakın buraya geldiğim zaman biraz şöyle bakalım. Yine Netanyahu ile ilgili Başkan Erdoğan'ın açıklaması, Sabah ve Bursa Sancak gazetelerinde bunu paylaşmıştık efendim. Yargılanacak Milosevic gibi yargılanacak şeklinde. Biraz aşağı inelim mi? Bakın deprem detayları ve efendim paylaşımları. Burada da Takvim Gazetesi'nde de yer verilen haberlerden birkaç tanesi efendim. Dünyaca ünlü yapımcı Elveda Miça şeklinde bir haber. Efendim dünyaca ünlü yapımcı Ahmet Er Ertegün'ün e, çok da değerli eşi Miça doksan yedi yaşında hayatını kaybetti şeklinde bir haber var. Öte yandan Engin, Do, e, Engin ve Dilan Polat, Engin e, ve Dilan Polat çifti cezaevindeyken merak edilen sorulardan bir tanesi çocuklarına, yavrularına kim bakacak şeklinde. Bakın yan bakıcı şeklinde bir haber var. Tam da bu noktada kalsın. Özbekistan uyruklu efendim e, bir hanımefendi, öyle söyleyelim. Boş kalan evi beklerken çocuklarla ilgili de efendim Engin Polat'ın e, annesi bakıyormuş çocuklara. Bu haberi de bilmiyorum ilginizi çeker mi ama Türkiye son bir aydır Engin Dilan e, Polat çiftiyle yatıp kalkıyor. Hemen hemen tüm haber merkezlerinde, ana haber bültenlerinde biz de dahil olmak üzere efendim Engin Dilan Polat çiftini en çok konuştuğumuz, sosyal medyada herhalde en çok yazılan, e, retweet yapılan ya da en çok gündemde kalma özelliğini, o sıcaklığı koruyan Engin Dilan Polat çiftiyle ilgili gazetelerde es geçmiyor, bu haberleri pas geçmiyor. Çünkü biz magazini seviyoruz. Biz Türkler magazini seviyoruz efendim. Magazinin hep içinde kalıyoruz. Magazinle aslında güne başlıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Kim nerede sorusu magazinde en çok sorulardan sorulan sorulardan sadece birkaç tanesi. Bunu da belirtelim. Her diğer taraftan hava ile ilgili e, şunu da söyleyelim. Özellikle Bursa'da yaşayan hemşerilerimiz, vatandaşlarımız çok çok kıymetli insanlar. E, Marmara, başta Marmara, İstanbul, Bursa ile beraber. Efendim yarından itibaren şemsiyelerinizi açabilir misiniz? Bakın bu uyarıyı yapalım çünkü meteorolojiden gelen uyarıda yarından itibaren hafta sonuna kadar, e, hafta sonu pazara kadar efendim kapalı, zaman zaman sağanak yağışlı ama e, haftanın tamamına baktığımız zaman yağmurlu bir havanın Bursa'yı beklediğini söyleyebiliriz. Gazeteler bitti. Program da aslında sona ermiş oldu. Ana kumandada sevgili yönetmenim Adem Sevim ve ekibimize, Özgür Can'a, sevgili Elize, Mesut'a, efendim Çiçek aramızda, e, haber merkezinde onlarca arkadaşımız var, ismini unuttuğum arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Bizler ekran önünde efendim bu çabayı Bu enerjimizi sizlerle birlikte paylaşırken aslında kamera arkasında hem rejide ana kumandada hem de haber merkezinde bizleri hazırlayan muhteşem ve mükemmel bir e, kadro var. Arkadaş grubu var. Takım çalışması, e, İtalyanlar ne demiş? En iyi çalışma aslında ekip çalışması. En iyi oyun da takım oyunudur şeklinde bir İtalyan atasözüyle beraber programı sonlandıralım. Burası Bursa T V ekranları, bendeniz Osman Korkmaz. Kentin en çok izlenen, efendim açık ara en fazla tercih edilen sabah kuşağı programı. Sabahın deminde yarın Türkiye saatleri sıfır sekiz itibariyle her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah hem bana hem de sizlere bir zeval vermezse Bursa T V ekranlarında şimdiden randevu, randevulaşalım. Özel bir işiniz yoksa ya da özel bir davetiniz, özel bir e, nedeniniz yoksa efendim sabah sabah sabahın deminde çayları demleyiniz. Şahane bir kahvaltı eşliğinde efendim e, ekranlarınıza, ekranları açan izleyicilerimize de bizler bolca yeni gündemi, sıcak haberleri, flash gelişmeleri, hatta son dakika haberlerini efendim haber merkeziyle birlikte canlı yayında paylaşmak üzere sizlerin karşısında olacağız efendim. Bizlerden şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, esen kalınız.
Audio Jungle. Audio Jungle.